Ya bugün de nasıl bir gün ya? Hava bulanık, soğuk. Siftah bile edemedik ya. Bu nasıl gün ya? Allah'ım sen bereket ver ya Rabbim.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, buyurun. Hoş geldiniz efendim.
Parfüm soracaktım da Lady Million diye parfüm var mı, altın külçe?
Evet var efendim.
Bir tane alabilir miyim ondan?
Şöyle.
Tamam. Ondan olsun.
Tabii ki.
Ne kadar fiyatı?
Şey 40 bin bunlar.
Tamam, sarın direkt alayım.
Nasıl yani, pazarlık yapmayacak mısın?
Yok, hayır yapmayacağım. Direkt verin alayım götüreyim.
Pazarlıksız olur mu ya?
Olur. Neden olmasın?
40 bin lirayı.
Evet, direkt vereceğim. Alın buyurun, karttan da çekin hatta.
Yok yok, sen kesin dolandırıcısın. 40 milyar için herkes pazarlık yapardı, sen yapmadın, ben sana satmıyorum.
Hanımefendi, direkt paranızı vereceğim. Kartım da orada, alın çekin.
Yok yok, kesin dolandırıcısındır. Benim dükkanımın başını belaya sokma. Git git.
Paramızla da şey yapamıyoruz. Keyfiniz bilir.
Teşekkürler. Çık, Çık, çık dışarı çık.
İyi günler. Emin misiniz?
Eminim, çıkın dışarı.
40 bin dedim. Nakit vereceğim. Direkt cash para.
Teşekkür ederim. Hayır.
Peki.
Kesin dolandırıcı.